Merhaba arkadaşlar. Şimdi hızlıca ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Tron ağında Tronpad'iniz varsa BSC ağına hemen geçirmeniz gerekiyor. Bridge tronpad.network'ten. KCCPad için de aynı şekilde bridge.kccpad.io'dan KCC ağından BSC ağına geçirmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra yapmanız gereken bridge.polypad.com'a girip burada açılacak olan Tronpad ve KCCPad seçenekleri olacak. Buraya cüzdanı bağlıyorsunuz. BSC'den Polygon'a şeklinde. Buradan da örneğin KCC pad'iniz var. Buraya KCC pad gelecek. KCC pad'i seçin. Buradan miktarınızı max ya da neyse işte 10.000 diyelim. Gönderin. Swaplayın, onaylayın. Bu geçtikten hemen sonra da şu işlemi yapacağız. BSC ağındaki tokenlerinizi de Polygon ağına geçirdikten sonra hemen gruplara attığımız linklerden Tronpad için bu sayfa, KCCPad için bu sayfa. Bu linkleri biz gruplara attık. Oradan giriş sağlayabilirsiniz. Buraya yine çok basit bir şekilde miktarı yazıp buraya karşılığı gelecek. Enable, onay işlemlerini tamamladıktan sonra Polygon ağında PolyPad olarak elinize geçmiş olacak. Ve bu nerede listelenecek? Hemen onu da göstereyim. Listelenme de buradan olacak saat 3'te Türkiye saatiyle. QuickSwap.exchange sitesi. Polygon ağına geçirdiğiniz tokenlerle buradan işlem yapabileceksiniz. Buraya Polypad'in gelecek kontratını yapıştıracaksınız. Karşıya da geçirmek istediğiniz, satmak istediğiniz karşılığında tokeni yapıştıracaksınız ve satış işlemini gerçekleştireceksiniz. Tıpkı Pancake'deki gibi. Aynı şekilde bir de yarım saat sonrasında yani 3.30'da da Pancake'de listelenmesi olacak. Satmak istemiyorsanız da staking kısmına geleceksiniz. Buradan stake işleminizi gerçekleştireceksiniz. Unstake cezası olarak da gördüğünüz gibi burada 4 aya kadar. 4 ay ve üzeri tuttuğunuzda %0 kesinti. 4 aydan az olduğunda %5, 3 aydan az olduğunda %10, 2 aydan az olduğunda %15, 1 aydan az olduğunda %25 kesinti sağlayacaktır unstake işlemlerinizde. Umarım bu video size yardımcı olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları hemen gruplarımıza gelip sorabilirsiniz. Grupların linki aşağıda yer alıyor. Tekrardan teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.